Evet arkadaşlar, sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Ee, başka bir hesaba geçmem gerekti. Çünkü diğer hesapta biraz sıkıntı çıktı. Yani burada da biraz geliştiğim için e, aynı hesap şeyin havasını alır mısınız? Onu siz düşünün. Aslında aynı hesap gibi ama sadece biraz daha geliştirdiğim bir hesap. Tamamdır. Hmm. Search ile oynasam mı? Yok. Görev var mı? Bakalım, görev var da hangisiyle ilgili yani? Search. Güzel search, tamam, güzel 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 güzel. Canavara döneceğim gibi geliyor bana. Şu an bir canavar göreceksiniz. Bakalım. Son seviyede ya bu. Ondan dolayı. Tok tok tok. Tok. Baba. Canım çok az, al al al. Hop. Hop, zor olacak gibi. Ya yeter be. Yeter be. Yeter be. Yeter be. Allah'ım. Dövesim geldi vallahi. Benim suçum değildi. O yaklaştı. Ay elim kayıyor. Elim kayıyor. Elim kayıyor. Dur. Dur, elim kayıyor. Dur. Yalnız elim ya kaydı ya. Elim kaydı. Elim kaydı ya. İsteyerek olmadı yani. Elim kaydı. Ya elim kaydı arkadaşlar ya. Şaka değil, harbi kaydı elim arkadaşlar. Ben ne abarttım be. Hadi bakalım. Subay süperi. Hı. Hı, hadi bir şey ver. Ay senin ya. Neyse. Bu neymiş? Hasar vermiyor. Arkasında tamam. Tüyle basın daha az hareket. Tamamdır. B, B ile mi oynasam acaba? Siz bana şey hmm, bana meydan okumalar, challenge'lar yazın. Aşırı zor olmasın bence. Şey dünya yapmayla ilgili değil ama. Dünya yapmak olmasın. Hmm, ben onları videoya alırım, yaparım. Söz. O kadar da yaparız yani. Bu arada biraz duraksadığım için üzgünüm şeyde. İçeriklerde. Hmm.
Bakalım. Aha, orada bir baz var. Bir şey baz almışlar. Baz almışlar. Duruz. Bakalım neredeymiş. Ya şimdi ben bu Frank'le kaldım ya. Yandım yandım yandım. Aa, hayır ya. Ya çok üzüldüm ya. World of Tanks'ta oynayak ya bugün. Bugün çok video çekmem gerekiyor. Çünkü sözümü tutmam gerek ya. Biraz fazla aksattım da. World of Tanks Blitz yani. Ama çok izlenir mi bilmiyorum ya. Yok. O içeriği çeksem emin değilim. Onu kendim oynarım. Hı hı. Tak ve tak. Aldım. Hmm. Şurada biri var kesin. Şuralarda bir yerlerde. Biri var ama neyse. Böyle girişmemiz iyi bir şey değil bence. Bu arada çok açım. Hmm. Hop aha bu sefer geldi. Geldi mermiler bu sefer. Hayır. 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 Dur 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 dur. Dur sakin. Ah. Çok üzüldüm ya. Of. Ne kadar veriyormuş? Aa, yetmiş beşmiş. Spike alacağım. Spike'ı ben çok seviyorum. Sonra da Crow, sonra ya Leon en sonlarda gelir ya. Çok güçlü değil bana göre. Ben çok sevmiyorum Leon'u. Ama akıcı bir karakter. Onu biliyorum. Hmm. Sen görünmediğini mi sanıyorsun? Yandım ya. Heh. Güzel. Hı. Tam hangisinin hangisi olduğunu bulabilirim. Aha geliyor. Bu o değil. Evet.
Aa, orada. Aa, aa, bunu yapabiliyor musun harbi mi? Tok tok. Oo, beş bin yüz doksan iki mi vurdum, nasıl ya? Gerçek değilmiş ki. Ha, ne oldu? Bir kere de değdiremedin değil mi? Vuruyor ama. Harbi vuruyor. Nerede olduğunu biliyorum. Şu an arkamda, dur. Burada ölemem. Bismillahirrahmanirrahim. Tak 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 tak. Tak bakayım. Heh. Hadi. Tamamdır. Evet. Aha. Aha, ölecek. Benim tarafımdan ama. Öldürülecek. Yes be. Evet. Yes. yetmiş beş verdi. Daha fazla verebilirdi ya. Az verdi. Çok üzüldüm. Ne kadar param var? bin elli mi? Hiper şarj yok. Yetmiyor. Hı, hı. Maksimum yetki yok. Aksesuar yükseklikten şu yükleme yapar ve on saniyeliğine yükseltme aşamasını bir arttırır. Hayır. Affedersin, yanlış yere geldim. Hı, hı, hı. Bunu alacağım. Bu çok iyi. Tamamdır. Böyle iyi. Bayağı güçlü oldum. Hadi bakalım. İyi bir şeydi güç. İşte aksesuar. Ya senin. Ya sabır. Neyse.
Hayır, hayır. Ya görmedim ki ya. Yok, görmedim onu. Ha. Bunu sansürleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Evet. Hadi bakalım. Aldım. Yandım. Basacağım. Aha. İşte böyle olursun Surge'le uğraşırsan. Aha. Aha. Hop. Evet, tekledim. Yay. Hadi bakalım. Vuramadı. Hehehe.
Bakalım, çok odaklandım. O yüzden konuşmadım. Hah, ne oldu? Ha? Ne oldu? Aha, aha. Hayır, öldüm ya. Sörcümü şey yapacağım, güçlendireceğim. Biz gücü vermem. Zaten veremiyorum da. Hmm. Şöyle hı. Nasıl olur? Doldurur. Tamamdır. Tamamdır. Bunu alacağım. Hadi bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Hadi ama ya.
Aa, ortaya koydu. Şerefsiz. Aha, ne oldu? Yes be. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bye.